Büyük kapı açılıyor.
Anne, sence orada T-Rex var mıdır? Evet, tabii ki de. Oh, bu dinozorlar neden burada? Aa! Aa, oğlum! Oğlum iyi misin? Oğlum! Hayır, hayır. Anne yardım et. Anne bu kim? Oğlum ben bilmiyorum. Bana niye soruyorsun? Git parka söyle. Anne ben nasıl parka söyleyeyim? Yiyor bizi dinozor. Aa, aa. Hayır. T-Rex geliyor. T-Rex. Aa, bunlar nasıl saldırmıyor birbirlerine? Oğlum ben nereden bileyim? Aa! Dino Trackers Haber altı. Sayın Dino Trackers sakinleri, artık çok sakin olmayınız. Parkımızdaki en büyük beş dinozor olarak Triceratops, Concavenator, T-Rex, Indoraptor ve Gigantosaurus adlı beş dinozor salınmıştır. Parktan kaçmıştır. Ve iki adam, yani iki kadın, iki adam, bir kadın ve bir çocuk olacak şekilde ölümümüz var. Arabalardan kaçanlar vardı. Evet ama arabalar kaçamadılar. Artık bunun dinozorların elektroşok ile beraber parklarda salınması isteniliyor. Eğer parktan çıkmak istediği bir beyin fonksiyonu gelirse işte o zaman elektrik çarpacaktır. Umarım böyle bir şey yapabiliriz. Yani canlandıran makine yaptık. Bunu da yapamaz mıyız ya? Ve çalışanların kameralarına bağlanıyoruz. Oo, bu dinozorlar çok güçlü. Bunları nasıl yeneceğiz? Umarım bize bir şey yapamazlar. Bağladım. Bağladım. Hayır, ipleri söktü. Hayır. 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 Aa. Yerde karınca ne arıyor? Yani bunları yakalamamız için öldürmemiz gerekiyor. Ama nasıl öldüreceğiz bilmiyoruz. Parkımızdaki bütün dinozorlar birleşse bile ancak Triceratops, Concavenator ve T-Rex'i öldürebilirler. Ama bu Indoraptor ve Gigantosaurus kalır. Haydi belki büyük bir şansla şansımız yani büyük bir şansımız olursa Indoraptor'u da öldürürüz. Ama Gigantosaurus'u öldürmek için en fazla bir Triceratops, Concavenator, ya bir tane Triceratops değil, beş tane Triceratops, iki tane Concavenator, iki tane Raptor, bir tane de T-Rex'ine size ihtiyacımız var.
Yani bir Indominus Rex gücünde bir dinozor gelirse bunu kolayca ve rahatla rahatça yer. Ama bunun için ya Spinosaurus ya da bir Consi Venator, pardon, Indominus Rex lazım. Indoraptor olmaz. Indominus Rex olması lazım. Indoraptor zaten normalde Dino Trackers'ta bu kadar büyük. Daha doğrusu Dino Park'ta. Yani anlayacağınız şey budur. Ne haberlerde ne yazıyormuş? Dinozorların olduğu mu? Tamam, burada zaten dinozorlar var. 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 Ee, bence hemen uçup kaçmamız gerekiyor. Evet, tır olduğumuz için çok hızlı gidemiyor. Hayır. Tır olduğumuz için bizi çok fazla tutamıyor. Hayır. Hayır. Indoraptor bu. Bize o kadar şey yapamaz. Hayır. T-Rex. Hayır.